Galatasaray'ın Jelert paylaşımı bu şekilde e, sağ bek transferini tamamladı. Sarı kırmızılı takım ki uzun süre Geladue mi gelecek diye beklerken e, ardından transfer görüşmelerinin durduğu açıklaması. Jelert e, iki bin yirmi üçte ilk profesyonel maçına çıkan, e, Kopenhag altyapısından yetişen ki son dönemde Kopenhag e, iyi oyuncular çıkardı ve iyi bonservis bedelleriyle de oyuncuları sattı. Bunu da belirtelim. Geçen sezon hatırlıyoruz Kopenhag takımından. Ee, çok genç, bir süre sonra doğru kullanılırsa, bir süre sonra belki daha iyi bonservis bedeliyle satabilme e, opsiyonunda olan bir isim ve bu transfer e, Galatasaray tarafından tamamlandı.
Kesinlikle.
Kampa katılmasını bekliyoruz. Ee, arkadaşlarımız da hazırlık yapıyor. Eğer programımızın içine yetişebilirse Jelert'in kampa katılışını canlı olarak vermeye çalışacağız. Eğer tabii e, o süre zarfında ulaşırsa. Evren, senle başlayalım.
Evet, taksitler de geldi sanırım.
Evet.
Ee, tam göremiyorum ama değil mi? Ödeme planı.
Tamam, bir tam ekran verelim.
dokuz yüz bir, bir iki yüz.
Evet.
Sözleşme süresi beş yıl. üç sezonda altı taksitte dokuz milyon euro. E, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu ilk sezon dokuz yüz bin, sonra bir milyon, bir yüz, bir iki yüz, bir üç yüz elli diye devam ediyor. beş yıllık sözleşme.
Müthiş. Biraz önce En-Nesyri için Fenerbahçe yönetiminin yaptığı ödeme planından nasıl e, övgü dolu bahsettiysek aynısını Jelert için de bahsedebiliriz. Ve genç oyuncu olması dolayısıyla da müthiş bir e, transfer planlaması olduğu fikrindeyim.
Hı hı.
Çok uzadı, evet. Geç kalındı, eleştirileri oldu, evet. Ama Jelert iyi bir sağ bekten öte Galatasaray'ın sol bekte de fazlasıyla kullanacağı ve hatta ben bir adım öne çıkartayım iddiamı. İlerleyen zamanlarda sol bekte daha çok görürsek şaşırmamamız gereken.
Oyna, oynadı oyuncu. Altyapıda oynadı. Hatta stoper olarak bile oynattılar, biliyor musun?
Galatasaray'da sanki evet ama yani şu an müsait değil ona ama sol bekte daha çok görme ihtimalimiz oldu. İlerleyen zamanlarda Kaan Ayhan sağ bek, Jelert sol bek maça çıkılırsa çok da şaşırmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun sebepleri var, anlatırız ilerleyen zamanlarda. Çünkü soldan rakip e, yarı alana çok daha derin koşular yaparak ve top sürerek ilerleyen bir oyuncu. Sağ bekte de çok iyi ama ben sol bekte oynarsa daha farklı bir efektif hava katacağını şimdiden söyleyeyim.
Sağ bekte kim oynayacak o zaman?
Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan ama onun tabii durumu da ya ama Kaan'ın durumu da şimdi gerçekten işi çok zor Kaan.
Şimdi diyeceksin ki neden? Bakalım. Zor. Ee, Köln'ün durumuna bakar iş.
Şimdi oynuyor görev verildiği zaman ama
Köln'de eğer bir aksama olursa Jelert sol beke geçer. Oradan da kolay kolay hoca vazgeçmez sol bekten bence. Şimdiden söyleyelim bunu.
Spartak Moskova'nın istediği Kön'ü ama Okan Hoca'nın ben memnunum gitmesini istemiyorum dediği
İki. Hoca vermedi. Evet. Doğru.
Bu arada Köln,
bilgisi de geldi Sayın Göz.
Doğru.
Köln'le alakalı hangi, şimdi bir hazırlık maçı, şimdi Köln'ün ben statta bir maçını, yani ekranda değil mi? Statta tek maçını seyrettim.
Hı hı.
Fenerbahçe maçıydı.
Hmm.
Çıplak gözle seyrettiğimde yetersiz anlam, ofansta yetersizliğini net şekilde gördüm.
Ofansta mı defansta mı?
Ya ben daha çok ofans benim.
Ofansta.
Ben de ilk sezonla ilgili bence ilk sezonla ilgili bu kadar keskin konuşmamak lazım.
Ya şöyle
Oosterwolde geldiği zaman birkaç maç oynadı. Neler yazıldı, çizildi. Şu an geldiğimiz nokta bambaşka.
yok.
O yüzden ben bu sezon daha iyi performans gösterebileceği...
Ben ki arkadaşlar cümlemi bitirebilir miyim ya?
Buyurun efendim.
Yani ben keskin konuşmadım ki sevgili Serkan.
Ama ben tam buyurun efendim. Dinliyorum sizi.
Buyurun lütfen, lütfen.
Hayır, hayır.
Lütfen, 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 lütfen Serkan Bey.
Hayır, hayır, anlatın Senat Bey, buyurun.
Çıplak gözle izledin.
Yani bir sene yani bir oyuncu gelmiş, yani sanki çok yetersiz diye bu kadar kısa sürede yetersiz demeyi doğru bulmuyorum dedim. Sizi dinliyorum, buyurun.
Ama ben onu demek istemediğim için. Yani benim orada söylemeye çalıştım.
Evet, çıplak gözle diyordun.
Ee, Serkan Bey <laughs> biraz sinirlendi.
Yok yok yani buyurun.
Ee, Köln'ün topla buluştuğunda ofansa çıkış bir özelliktir.
Hı hı.
Ama bitiricilik anlamında bir panik yaptığını görüyorum.
Heh. Aynen öyle.
Benim o yetersizlikten kastım o sevgili Serkan Bey.
Çok doğru. Atak bitirme konusu.
Atak bitirme konusu.
Bravo.
Yani o
Giderken
Ya yoksa çıktın,
gelişmez diyorsunuz.
sıkıntı yok.
Bu sene üstüne koyamaz yani size göre.
çıktın. Yani benim oradaki... Şimdi, şimdi bir yere daha geleceğim. Şimdi çıkıyor, çok güzel.
Bitiremiyor.
Galatasaray'a çıkmak yeterli. Çıkıp bitireceksin.
Tabii.
Hazırlık maçı hangisi şimdi unuttum hazırlık maçı. Orta sahada çıktı, aldı topu, gitti, golünü attı.
Slalom yaptı.
Eğer şimdi az önce Oosterwolde örneğini verdiniz ya sevgili Serkan Yetkin.
Yazılanları hatırlattım sadece.
Hayır, <laughs> tamam ben de.
Hatta belki sen de eleştirmişsindir o dönem.
Hayır, ben niye eleştireyim?
Araştırayım belki çıkar.
Araştırır.
Ben ara... Tamam araştır. <laughs> Araştır.
<laughs> Çıkar, çıkar diyorum.
Araştır. Çıkar. Belgeli konuş.
Hadi bakalım.
Şimdi Oosterwolde örneğinde olduğu gibi güzel bir noktaya geldi sevgili Serkan.
Aha.
İnsanlar gelişiyor, öğreniyor. O hazırlık maçındaki çıkışı, topu kapışı, rakibi geçişi ve bitirişi Galatasaray'da oynaması gereken tipte bir oyuncu olduğunu gösterir. Bunları daha önce yapamıyordu. Eğer öyle mi?
Senat bu arada canlı görüntüler ekrana yansıyor. Evet, Elias Jelert Galatasaray'ın kampına katılmak için Avusturya'ya gidiyordu, ulaştı.
Ah güzel.
Şu anda görüntüler de ekrana geliyor sevgili seyirciler. Taraftarlara imza dağıtıyor. Galatasaray'ın yeni sağ beki Elias Jelert.
Şimdi biraz önce Oosterwolde Köhn e, ikilisinden bahsettik. E, ama Jelert'in görüntüleri üzerine şimdi Jelert'le ilgili düşüncelerimizi söyleyelim.
Tabii.
Birazdan o kıyaslamaya geleceğiz. Bir kere oyuncu Danimarka'da gelecek vaat eden, satış potansiyeli olan kendi yaş grubunda yirmi kişilik bir liste çıkartılmış. Bütün kuzey ülkelerinde daha doğrusu. İlk dörtte.
Nelson'la karşılaştı, hemen sarıldılar orada.
E, Nelson onun tabii abisi.
Orada herhalde bekliyordu değil mi? Şeyde, evet.
Evet, benzer yollardan geçti ve o da Danimarka futbolu için çok değerli bir isim.
Girişte. Girişte bekliyor.
Evet.
Sakatlığından dolayı oynayamadı Avrupa Şampiyonası'nda. Alt yaş kategorilerinde takım kaptanlığı yapmış bir isimdir Nelson ve Kopenhag'da da e, halen çok büyük bir saygıyla anılır.
Aynı yollardan geçti ve Nelson'un olması zaten adaptasyon konusunda çok büyük avantaj.
Doğru.
Biraz önce canlı canlı izledik zaten. Takıma uyumu hem dil anlamında da ona çok destek olacak isimler var. Hem de e, Nelson'un olması ve büyük ihtimalle de zaten oynadıkları bölge de benzeyecek birbirine. O açıdan bir uyum olacaktır aralarında. Nelson'dan bahsettik. Oosterwolde Köln olayına gelince orada bir fikrim var, onu söyleyeyim.
Senat Bey bitirmemişti ama sözünü yarım yarım bırakmış.
Serkan Bey, ben sözümü ben sözümü Evren Bey'e verdim.
E, bir ek yapayım. Çok teşekkür ederim sevgili Senat Bey. Şöyle ekleyeyim. Köln'ün mücadele etmesi beklenen platform, geçen sene Kazımcan'ın, Angelino'nun yaşadığı sorun neydi?
Evet.
Çok üst düzey, mesela Bayern Münih'e karşı, United'a karşı. Bakın Oosterwolde'yi biz asla hani Belçika takımını küçümsemek için söylemiyorum Konferans Ligi'ndeki e, Fenerbahçe'nin elediği Gilloise'ı.
Jiloas mı?
Ancak Oosterwolde'yi oralarda da test etmemiz gerekecek. O zaman kıyaslayabiliriz. Ben Köln'ün, hayır, eleştiri şöyle diyorum.
Yok, ben kıyas anlamında söylemedim bu arada. Ben çok fazla eleştirilmişti.
Köln'ün
Nereden buldunuz bu oyuncuyu diyen çok fazla insan vardı.
o kadar da tabii yerilecek tabii.
Yazıları da hatırlıyorum.
O zaten bizim eleştiri kültürümüz çok keskin maalesef.
Ya biraz hani bu sezon belki bambaşka bir Derrick Köhn izleyebiliriz geçen seneye göre diye söyledim.
Ee, ama mesela Köln eğer Konferans Ligi'nde mücadele etse şu haliyle gerçekten o ligin en değerli sol beklerinden biri olabilir.
Hmm.
Ama Şampiyonlar Ligi'nde kaç maç oynayacak Galatasaray çıkarsa sekiz miydi?
sekiz.
sekiz maçın dördü zaten baş takımlarla olacak, kaçış yok. Mesela eski uygulamada, statüde en fazla bir ya da iki flash takım gelebilirdi. Şimdi dört. Yani Galatasaray şu dört takımla oynayabilir mesela.
Tabii bir de belki çok enteresan takımlar çıkacak, bilemiyoruz.
City'ler, Real Madrid'ler, efendim Bayern Münih'ler, bir tane daha baş kategori. Şimdi bu Köln tarzı oyuncuların zaaflarını görmek için maalesef bir aynadır. Hmm. Ama Köln burası için yeterli mi? Sorumuz bu aslında. Süper Lig için yeterli özellikleri var. Ama Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde başarı hedeflediği bir dönemde Köln orası için yeterli olur.
O yüzden Elias Jelert'ın sağda değil de ilerleyen dönemde solda olabileceğini düşünüyorsun.
Mesele bu. Aynen öyle. Heh, yaşa. Türkçemizde çok güzel bir laf var. Ağzın bal yesin derler.
Hmm.